Arkadaşlar merhaba. Kamp çadırımız toplanıyor. üç çarpı üç gazebo kamp çadırımız. C L K Outdoor'dan herkese selamlar bu arada. Biraz önce kurulum videosu çektik. Şimdi de nasıl toplandığını göstereceğiz. Şu an pencereler ve perdeler iniyor arkadaşlar. Ürünümüz kısa iskelet. Bagaj boyu yüz santim. Biraz önce tanıtımını yaptık. C L K'nın imalat yapmış olduğu bir ürün. Bu ürün arkadaşlar, normalde siz bu ürünü nasıl alıyorsunuz onu da gösterelim. Siz bu ürünü bu yüz altmış santimlik iskeletlerle alıyordunuz ve hiçbir yere sığmıyordu. Artık böyle bir derdiniz yok. Kısa iskeletle yolunuza devam ediyorsunuz ve keyifli kamplar geçiriyorsunuz arkadaşlar. Yan taraftaki cırt bantlarımız tek tek sökülüyor. Pencerelerimiz indi. Burada yapacağınız başka hiçbir şey yok. Ürünü muhafaza etmek için alt tarafına ürünü zaten piyasa branda ama kirlenmesin diye arkadaşlar yeni bir branda, atıl bir branda kullanabilirsiniz ve ürününüzü yağmurlu çamurlu havalarda daha rahat toplayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun bilgisini vermiş olalım. Daha sonra üstteki klipslerimiz, yan cırtlarımız tek tek söküldü. Gösterelim. Bunlar özel cırt, velcro cırt. Tepedeki kancalar tek tek sökülüyor. Çadırımızın üstü kapalı, bunu söylemiştik zaten. Kanca sistemi olunca üstü de kapalı oluyor. Bu da yine C L K'ya ait olan patentli bir ürün arkadaşlar. Ve ortadaki iki tane klips de sökülerek yakınlaşalım. Ürün yere indiriliyor. Şimdi bunun kolay yolu şu: en alttakileri bağlıyoruz. En altları bağlıyoruz. Bunun en kolay yolu bu arkadaşlar. En alt dört köşeyi bağlıyorsunuz. Ürün içinde hava olduğu için biraz şişecek. Merak etmeyin, birazdan inecek. Dört tarafa bağladınız. Sadece en altlardaki cırt bantlar arkadaşlar. Ürünü karşılıklı iki kişi buradan tutuyor ve bir tarafa doğru, bana doğru geliyor. Tam sol, tam sağ yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle biraz geriden çekeyim, göreceksiniz. En uçlarından, en üstten tutuyorlar. Ürünü sallıyorlar. Faruk bu tarafa gel, aynen. Aynen, bir ileri bir geri. Yani bunu küp şekline getiriyorlar arkadaşlar. Şimdi üçüncü köşeyi yapıyorlar. Bir sol, bir sağ toplandı. Şimdi bu tarafı yapacaklar ve bu ürün çok güzel, muazzam bir şekilde toplanmış olacak.
Ürünü toplamak bu kadar basit. Dört kenarını klipsleri çıkartarak ürünü ortada üç parçaya toplayarak rulo haline getirip orijinal çantasının içerisine koyuyorsunuz arkadaşlar. Çantanın içinden ip kazık seti çıkıyor demiştik ve raf sistemi çıkıyor. Yine kısa iskeletimize göz atalım. Çok beklendi, çok soruldu. kırk çarpı bir nokta iki milim C L K Outdoor kısa bagaj boyu iskeletimiz arkadaşlar. Bakın ne kadar kaliteli, sağlam olduğunu buradan da görebiliyoruz. Burada önemli olan şeylerden biri çaprazlar demiştik. Bacağın içerisinden iki tane bacak, dış bacağın içerisinden iki tane bacak çıktığı için her çıkan bacak inceldiği için arkadaşlar önemli olan şey kırk milimden aşağı bu çadırın yapılmamasıdır. Açıldığında çünkü bu şekilde iki metrelik bir yüksekliğe sahip oluyor. Tekrar bacakların yanına gidelim. bir, iki, üç. üç tane bacak. Ve bir de önemli olan şey şu arkadaşlar. Şimdi büyük iskeletlerde, daha önceki iskeletlerde ortalarda, yani elimle gösteriyorum, buralarda çaprazlar vardı. Şimdi kısa olduğu için buralarda çapraz olmuyor. Ve sadece buradan karşıya doğru ilerleyen üç tane ve aradan bu tarafa doğru ilerleyen üç tane çapraz oluyor arkadaşlar. E bunun için de bu ürünün sağlam olması için bu ürünün taşıyıcılarının sağlam olması, konstrüksiyonun sağlam olması lazım. Faruk hemen bir asıl oraya. Bu ürün ne kadar sağlammış bir gösterelim. Gördünüz mü arkadaşlar? Kısa iskelet deyip geçmeyin. Bu ürünün de sağlam olması çok önemli. C L K Outdoor farkını yaşıyoruz. Evet, bu ürün şu anda katlandı. Yeni bir ürünümüzü tanıtacağız arkadaşlar. C L K Outdoor sayfamızdan bizi takip edebilirsiniz. C L K Outdoor nokta com veya C L K Ticaret nokta com sayfamızdan da bir ürünü satın alabilirsiniz. Hoşça kalın.